Yüksek basınçlı kırmızı nehir, kan damarları, dokulara besin taşırken sürekli olarak sızıntı yapar. Hücreler arası sıvı olarak bilinen bu berrak plazma, günde 20 litreye varan hacimle doku boşluklarına dolar. Bu sızan sıvı, hücreler için bir besin banyosudur. Hücreler ondan beslenir ve tüm metabolik atıklarını, ölü parçaları ve protein çöplerini de bu sıvıya boşaltır. Bu banyo hızla bir atık çukuruna dönüşür. Bu atık sıvı toplanmazsa ödem oluşur ve vücut zehirlenir. İşte bu noktada dokuların içinde hayalet damarlar belirir, lenf kılcalları. Bunlar kapalı bir döngü değildir. Doku boşluklarında kör uçlu, tek yönlü borular olarak başlarlar. Lenf kılcallarının duvarları, kedi kapısı gibi çalışan tek yönlü kapılardır. Dışarıdaki atık sıvının basıncı bu kapıları içe doğru açar. Sıvı içeri girer ve adı artık lenf olur. İçerideki basınç arttığında kapılar kapanır ve geri sızıntı imkansız hale gelir. Lenf sisteminin bir kalbi yoktur. Bu yavaş ve yokuş yukarı yolculuk sadece bizim hareketlerimizle mümkündür. Kaslarımız yürüdüğümüzde veya nefes aldığımızda bu damarları bir diş macunu gibi sıkar. İçerideki binlerce tek yönlü vana ise sıvının sadece ileri kalbe doğru gitmesini sağlar. Bu atık dolu nehir kana geri dönemeden önce arındırılmalıdır. Lenf damarları yol boyunca güvenlik kontrol noktalarına, yani lenf düğümlerine, bademcikler, koltuk altı, kasık gibi bölgelere akar. Lenf düğümü basit bir filtre değil, askeri bir kışladır. İçerisi, vücudun elit askerleri olan milyonlarca lenfosit, T hücreleri ve B hücreleri ile doludur. Lenf sıvısı bu kışladan yavaşça süzülürken, askerler sıvıyı bir pasaport kontrolü gibi tarar. Eğer bir istilacı, bakteri, virüs veya hain, yani kanser hücresi bulunursa kışlada alarm çalar. Askerler bu düşmanı tanır ve kendilerini klonlamaya başlar, binlerden milyonlara çoğalırlar. Şişen lenf bezlerimiz aslında bu acil durumdaki asker üretimidir. Arıtılan, filtrelenen ve askerlerle zenginleşen o berrak, sessiz nehir yolculuğunun sonuna gelir. Vücuttaki tüm lenf, göğüs kanalı adı verilen ana bir boruda toplanır ve köprücük kemiğinin hemen altındaki büyük bir toplar damardan kırmızı nehire kan dolaşımı geri dökülür. Döngü tamamlanmıştır, atıklar temizlenmiş ve denge korunmuştur.